Merhabalar YouTube kanalıma ve canlı yayına hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umuyorum keyifler yerindedir. Oldukça hareketli bir haftadayız. Dün bir kısa Ankara'ya gitmem gerekti. O yüzden sizlerle yayın açamadım. Orada belli görüşmeler falan vardı. Sultan'ı da aynı zamanda işte bakmaya çalışırken vaktim olmadı ama gerçekten kritik bir haftadayız. <laughs> Herkesin de dilinde kritik bir haftadayız, kritik bir haftadayız diye. Biz de biraz onu konuşalım. Bugün dolar için önemli bir gün. Emtialarda sert düşüşler var. 100 dolara kadar geriledi ama zaten 97 dolarla 114 dolar arasında hareket edeceği grafiklerde açıktı. Bir orta noktası, range'in orta noktasıydı. Ama şöyle bir duruma gene moderatör ekle, gene yorum kapatmaya kalkarken moderatör ekle geldi. Ama şöyle bir durum var. Şimdi Fed'in bundan sonra, yani bu iş zaten bitmedi. Rusya ile Ukrayna arasındaki gerilim okey, bitti bitiyor gibi. İşte açıklamalar var. Bakar mısınız ne günlere kaldık. Çocuk parkında yayın yapıyorum. Oturayım rahat edeyim diye. Neyse bari yürüyeyim de birazcık şey olsun bizim sitenin içinde. Rusya ile Ukrayna arasında peş peşe gelen pozitif haberlerden dolayı piyasa işte barışı kodluyor. Zaten bir süredir haftanın başından beridir onu kodluyordu ama bu iş o kadar kolay değil. Bu iki ülke arasındaki gerilimin tarihte nerelere kadar gelmiştir diye biraz böyle bir baktım. Zaten neredeyse her 8 ayda bir pandemi dışında bu ikisinin arasında problem var. Çünkü Rusya'nın zaten yurt dışında açılma, sıcak denizlere açılma. Neden Doğu Akdeniz'de bile bir söz sahibi olmaya çalışıyor? Çünkü sıcak denizlere açılmak en önemli şey ve Rusya'nın o kapısını, o köprüsünü kapattığınız zaman siz farklı farklı yerlerdeki hegemonyalarınızı rahat bir şekilde arttırabiliyorsunuz. Ukrayna hem kıyılarından dolayı hem genel olarak Rusya'ya karşı güçsüz olması ve eski Rusya'nın aslında Sovyetler Birliği döneminde en başarılı dönemlerindeki kutlamaların yapıldığı işte o Kiev Bağımsızlık Meydanı'nın orada olması gibi sembolik şeylerin olması ne? Zaten Rusya oraya takmış durumda. Hani insanlar bana göre lider olarak Putin'i biraz daha farklı değerlendirdiler. Putin ben bırakabilecek ve unutabilecek bir insan olduğunu düşünmüyorum. Ama neden sıcak bakılmaya başlandı? Çünkü inanılmaz bir ekonomik izolasyon yaşandı. O nedenle şöyle bir durum var ki gram altın, biz bu haberleri kenara bırakalım. Yani şöyle bir şey değil. Hani tabii ki de bu iş bitecek. 20. gününde zaten verilen zararlar verildi. Savaşında biz bir sene iki sene sürmesini beklemiyoruz ki bir sene iki sene sürdüğü zaman piyasa bunu kanıksıyor ve daha sonra ona göre fiyatlanmamaya başlıyor. En düz, en sert yerlerini gördü 140 dolar. Petrolün şöyle bir problemi var. Petrol çıktığı yere Kolay unutan ve kısa vadeli bir hafızası olan bir emtia. Altın gibi değil. Altın da aynı şekilde. Yani emtialar arasında hangisinin daha kısa süreli hafızası vardır derseniz emtialardan çok kurlara bakmanız lazım. Döviz mesela dolar kuru çıktığı yeri unutan bir yer değil ve mutlaka oraya tekrar çıkmak ister. Altın birazcık daha kısa vadeli oraya çıkmak ister. Petrol en uzun vadeli oraya çıkmayı geri düşünen. O yüzden işte 7-8 sene sürdü ve belli şeylerini aldığında da problem yaşamadı. Belli darbeleri yaşadığında da problem yaşamadı. Ama şöyle söyleyeyim, bir enerji planı tekrardan dürülüyor ve Rusya da bunun farkına vardı ve ne kadar güçlü olursanız olun, eğer ki o blokta, yani olduğunuz yerde sizi sevmiyorlarsa böyle şeyler yaşanabilir. Okey, bu bir tarafta, haber akışı bir tarafta. Ama diğer taraftan haber akışını çok etkileyecek olan bir FED toplantısı var ve Fed'in faiz arttırımına kesin gözlerle bakılıyor. Şimdi şöyle bir durum var. Savaşta pozitif haberler fiyatlandığı için acaba FED 0,25'lik bir artış mı gerçekleştirecek, 0,50'lik bir artış mı gerçekleştirecek? O önemli. 0,50'lik bir artış gerçekleştirirse doların hareketlilikleri biraz daha farklı yerler görülür. Ve bizim Merkez Bankamızın pas geçmesi bekleniyor ama eğer ki doların beline gerçekten sert bir darbe vurulması bekleniyorsa bir faiz artışını dillendirenler de var. Ben çok fazla cesaret edebileceklerini düşünmeyen taraftanım. Ama dolarda bir 11, 12, özellikle 12.90 gibi seviyeler var. Ne demiştik? 13.50'nin kaybıyla bu kritik olabilir. Ama bizde şu anda dolarda öyle bir gevşeme yok. Cuma günü öğleden sonraki yerlere dikkat edeceğiz. Şimdi peki emtia fiyatları ne olacak? En fazla sorulan bu. Ben gram altına dikkat diye bir video çekmişim. Gram altın önemli. Çünkü gram altın bize ilerleyen dönemlerde dolardan daha fazla kar getirecek. Çünkü grafiğine baktığımız zaman çanağında yaptı, kulbunda yaptı. Rekor denemesine gidecek diye bir önceki yayınlarımda gördüm. Rekor denemesine gitti ve 5 dolar altında kaldı. Ne kadar sürecek? Önümüzdeki bir ay bu FED toplantısı, üzerine hareketlilikler, üzerine bu savaştaki işte artık ateşkes mi barış mı neyse, onların yapılmasıyla beraber altında biz, bu arada şunu da alacağım. 1880'ler, 1850'ler, 1800 seviyeler zaten dibin dibi. Öyle anlatıldığı gibi 1500'ler, 1600'lerin gelmesin ben bekleyen tarafta değilim. Ama aradaki en ufacık bir gerginlik, en ufacık bir anlaşmazlık. Şimdi Ukrayna aslında bıktırıldı denilebilir. NATO'ya alınmadı, arada kalındı, evet ben senin yanındayım dedi. Bayraklar paylaşıldı falan ama ne oldu? Ülkede Kiev'de, Harkov'da taş taş üstünde bırakmadılar. İnsanlar ne oldu? Uzaktan bakıldı. Hatta İran, Irak'taki Amerikan elçiliğini vurduğunda gıklar bile çıkmadı. Evet, belli yaptırımlar tabii ki de okeylendi ama Ukrayna Avrupa Birliği'ne daha bağımlı. Avrupa Birliği Amerika'ya daha bağımlıydı ama iş cüzdanınızdan, menfaatlerinizden vazgeçmek, kendi bütçelerinizi aşağı çekmek eşittir Avrupa'da düşük büyüme, yaşlılık ve düşük istihdam da varken ya pek fazla kimse Biden'ın o kara kaşına kara gözüne bakarak belli şeyleri yapmaz. Burada bizim Yapabileceklerimiz. Mesela hep şey konuşuluyor. Çin şu çok önemli. Çin Rusya'yı yalnız bırakacağını şuradan altını çizdi. Çin yaptırımlarla karşılaşmak istemiyor diye. Neden yaptırımlarla karşılaşmak istemiyor? Çünkü dünya genelinde pandemi üzerine, savaş üzerine yazılan bir düzenleme var. Ve bu düzenleme Amerika'da olsanız, Çin'de olsanız, eğer ki siz dünyanın en akıllı, en donanımlı, en paralı insanı bile olsanız, yalnız kaldığınızda bir yerden sonra elinizdekiler erimeye başlar. Hazıra daha dayanmaz. Siz eğer elinizdekini satamıyorsanız falan burada etkilenir. Bizde enflasyon kabul edildi. Benzin tamamen dış kaynaklardan dolayı düştüğü için düşük indirimler geldi. Ben bugün benzin aldım 18 liradan. Yani o kadar da hani pompaya da böyle hani çok net bir yansımış da hani vuhu 8 liraya biniyoruz falan değil. 200 liraya 16 litre benzin alıyorsunuz. Ve böyle benimkinin işte çeyreğinin biraz üzerini doldurdu. Yakıyor da. Geçmiş olsun, bir şey fark etmedi. Ama Amerika'nın enflasyonu biliyorsunuz ne olursa olsun 140 dolarlı seviyeleri de test edecek. Yani 8'in üzerine çıkacak. O yüzden Fed bunun da farkında. O yüzden 0.50 birazcık daha bile sıcak olabilir. Ama bu ilk seferde beklentilerle paralel bir faiz artışı yapacağını düşünüyorum. 0.25. Ama daha sonrasındaki faiz artışlarına, bilanço daraltmasına dair verdiği kararlar her türlü Merkez Bankası'nı etkileyecek. Merkez bankaları faiz arttırım sürecine girecekler. Bizimkinin nerede kalacağına bakacağız, göreceğiz. Orası çok önemli. O yüzden bu süreçlerde ilk toplantının hemen akabinde olmasa bile altında 1800 seviyeler, kademeli alımlar önemli. Kademeli alımlar düştüğünde, belli kutulara girdiğinde alıyorsunuz. Belli kutulara çıktığında elinizdeki karınızı realize ediyorsunuz. Bunlar önemli. 1800 seviyeler onsa düşük seviyeler. Alım için iyi fırsatlar. 2000, 2100, 2200 hepsi masada. Biz ama kademeli alımları neden anlatıyoruz? Çünkü kademeli alımlar çok önemli. Sizleri biraz daha güvenli yerlere çekebilir. Petrol 100 doların altına indi ama bence 2022 genelinde 110 dolarla 162 dolar arasında gidecek gelecek. Bizim de hem enflasyonumuz hem de pompa fiyatlarımız yoyo gibi bir ileri bir yukarı inecek çıkacak. Bitcoin, kriptolara gelelim şimdi, neler oluyor neler bitiyor. Dolarda da Merkez Bankası'nın beklentilerle paralel faiz artışından sonra biraz gevşeme olsa bile yükseliş eğilimi sürecektir. Çünkü bizim genel olarak içeride yabancıları destekleyecek herhangi bir yatırım politikamız veya bir yol haritamız maalesef mevcut değil. Kriptolara geldiğimiz zaman dün akşamleyin 41.800'lere kadar iğneler atıldı, füzeler atıldı. Millet Allah'ım çok çılgın bir gece yaşıyoruz falan diye böyle coştular. Ben uçaktaydım.
Ve inanın yani tamamen bir saçmalık. Çünkü şimdi hep şöyle laflar söyleniyor işte. Shortçuları patlattılar, longçuları patlattılar, onu patlattılar, bunu patlattılar. Maalesef şu anda kripto merkeziyetsiz değil. Genel olarak piyasaya baktığınız zaman Aave 900 dolarlardan 120 dolarlara inmiş. Matic 3,5 dolarlardan 1,4 dolara inmiş. %200, 300 yani eksi 5x falan kaybolmuş yatırımlar var. O yüzden burada sizin yapmanız gereken genel bir şey açarken, işlem açarken DeFi, Game Tokens, Metaverse, NFT ve altcoin'ler ve genel ana blue chips dediğimiz Ethereum, Bitcoin'leri birbirinden ayırmanız ve daha hype'lanmamış, yani fiyat artışını desteklememiş olanların üzerine yatırım yapmanız. O yüzden hani Aave, Matic, Compound gibi veya Ethereum ağındakiler genelde fiyatlarını doğruladılar ve bu süreçlerde de çok ciddi bir NFT'lerde artış var. Bugün de NFT'lere dair özel bir ders vereceğim için iyice dersime çalıştım. Bayağı böyle ERC 20'ler, ERC 721'ler, ERC 111, 111 55'ler falan böyle havalarda uçuştu ve ilginç bir şekilde NFT'lerin geneline baktığınız zaman NFT'lerin genel orada böyle daha çok para nereden nereye gidiyor diye baktığınızda garip bir şekilde NFT transferi, yani o tokenlar veya o ürünler alımında Louis Vuitton'un ve moda devlerinin öne çıktığını gördüm. Garip yani, ben hani derste ders vereceğim beyefendi hani şunları da takip etmek lazım dediğimde derken onları kontrol ederken Allah Allah dedim, bunlar ne? Apple falan 8. sırada, Louis Vuitton ilk sırada. 24 saatte inanılmaz bir değişim var. Bunun neden olduğuna da bakmak isterim. Ve genel olarak şimdi biz biliyorsunuz geçtiğimiz pazar günü İstanbul'da Mustafa Şentop'la görüştük ve kripto yasasına dair işte fikirler alındı, fikirler verildi. Bir yasa, bir tasarı olabilmesi için ki şu anda tasarı işte SPK üzerinden de Cumhurbaşkanı üzerinden ilerleyecek ama asıl imza işte Bütçe Komisyonu ve tabii ki işte Mustafa Elitaş'ın ekibi ve sonra da Mustafa Şentop'un imzasına gelecek gibi gözükse de belli açıklar var Türkiye'de ciddi anlamda burada. ICO'lar, IDO'lar, IEO'lar, bunların hepsi. Ve yurt dışında bunlar inanılmaz büyük pazarlar olmuş durumda. NFT'leri de böyle açıyorlar. O yüzden hani belli anlamlarda regülasyonlarda bir eksikler olmaması için iyi çalışılması gerekiyor. Şimdi bu 41.800'lü seviyelere geldi ve aşağıya doğru iniş devam edecek. 41.000, şöyle söyleyeyim size, 46.000, 45.400'ün üzerinde kapanmadığı sürece veya 41.400'ün üzerinde bugün bütün gün geçirmediği, hatta iki gün geçirmediği sürece bu böyle roket, füze bilmem ne falan filan bunların hepsi atmasyon. Birazcık insanlar kitlelerini kaybetmemek için Böyle şeyler yapıyorlar. İşte destek vermiyorsunuz da ben size bunu paylaşıyorum da bilmem ne diye. Asıl bunun nedeni çok fazla insan kripto üzerinden özellikle sosyal medyada para kazanıyor. Ve orada kriptonun düşmesini istemiyorlar. Çünkü düştüklerinde insanlar alımlarını azaltıyorlar. Uğraşmak falan istemiyorlar. Ama çok ciddi dediğim gibi böyle bir süreç var. O yüzden kendi araştırmalarınızı ve kendi eğitiminize bu süreçte çok dikkat etmeniz gerekiyor. Akşam zaten 9.30'dan itibaren Muhammed'le yayındayız. Fed'e bakacağız. Ben gün içerisinde Fed'in doların nasıl fiyatlanacağına dair de biraz daha bakmak istiyorum. Genel olarak nedir ne değildir bir bakalım. Ama dediğim gibi gerçekten kritik bir süreçteyiz. Kritik bir hafta, kritik bir hafta diyorlar ama öyle. Ama tabii ki altlarını, her şeylerini konuşacağız. Diyerek böyle kapatıyorum. Yeni bir yayında görüşünceye dek yorum yapmayı, abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın ki daha fazla insana erişelim. Görüşmek üzere.